Ankara'da iki bin on üç yılında çalındığı belirlenen bir araç içerisinde dokuz mülteci ve yedi bin beş yüz paket kaçak sigarayla birlikte Suriye-Türkiye sınırında jandarmanın başarılı operasyonu sonucu yakalandı. Jandarma ekipleri tarafından bulunan çalıntı araca sahte askeri plaka takıldığı ortaya çıktı. Edinilen bilgiye göre birinci Hudut Alayı Öncüpınar Piyade Hudut Bölük Komutanlığı ekipleri sınır hat yolunda sahte askeri plaka takılmış bir aracın tespit edilmesi üzerine harekete geçti. Aracın sazlık su kanalına düştüğü ve araçta sigara bulunduğu yönünde verilen ihbara Kilis İl Jandarma Komutanlığı ekipleri olay yerine gitti. Jandarmanın yaptığı araştırma sonucu aracın Suriye tarafından gelerek hudut hat yoluna girdiği ve Öncüpınar Hudut Bölük Komutanlığı personeli tarafından fark edilince sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybederek hat yolu yanında bulunan su kanalına düştüğü tespit edildi. Ekiplerin araçta ve çevresinde yapılan kontrollerde yedi yetişkin ve iki çocuk olmak üzere toplam dokuz Suriye uyruklu göçmen yakalandı. Olayla ilgili Cumhuriyet Savcısının talimatıyla adli işlemlere başlandı.